Path of Exile Scourge Ligi'nde currency kasmak için 5 öneri. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Scourge Ligi'nde currency kasmak için 5 tane güzel öneri sunacağım. Bu önerileri uygulayarak siz de daha efektif bir şekilde currency kasabilir ve istediğiniz build'leri daha rahat bir şekilde dizebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sırada daha önceki Scourge videolarında da bahsettiğim Scourge map'ler var. Bu maplerdeki Rare Scourge Monsters Drop Additional Items modifier'ları en önemli gelir kaynaklarınızdan biri olacaktır. Bu modifier, Simulacrum Splinter'lar, Basic Currency'ler, Catalyst'ler, fosiller gibi hemen hemen her tür itemları içerebiliyor. Ve maplerinizi transform yaparken ilk 3-4 tier'da bunlar gibi değerli şeyler varsa map'i tier 10'a kadar rahatça yükseltip bu modifier'ların daha da güçlenmesini ve potansiyel olarak yenilerinin de eklenmesini sağlayabilirsiniz. Tabi baktınız Enchanted Item, Fractured Item gibi pek iyi olmayan şeyler var. Bu map'i kenara atıp yeni bir taneyi transformlamaya başlayabilirsiniz. Bu ödüller map içerisindeki Rare Scourge moblarından düştüğü için maplerdeki Rare Monsters Have a Nemesis Modifier modu, Map Device'daki Essence seçeneği, Einhar Master Mission'ları veya da Deadly Twins isimli Prophecy gibi map'e ekstra Rare mob ekleyen şeyler çok ama çok önemli. Bu tarz şeyleri Scourge maplerde asla ve asla eksik etmeyin. Eğer Scourge mapleri yapmak çok hoşunuza gitmiyorsa bile Blood Crucible'ı asla boş bırakmayın. Güzel modifier'lı Scourge mapler oldukça iyi para edebiliyor. Bunları rahatça satabilirsiniz. İkinci olarak bu patch ile yenilenen mekaniklerden birisi olan Delve var. Ben önceki liglerde challenge'ları tamamlama dışında Delve içerisinde fazla zaman harcamıyordum. Çünkü maplere gelip ilerlemeye başlayınca Delve'de hala story'nin sonunda ulaştığınız 60 civarı monster level'da takılı kalıyordunuz ve 80 gibi önemli monster level'lara gelmek oldukça zaman harcamak gerektiriyordu. Artık Niko bizim için 80 monster level derinliğine kadar yol açıyor ve hızlıca düzgün bir seviyede Delve yapmaya başlayabiliyoruz. Sırf bu değişiklik bile Sulfite kapasitem dolur dolmaz Delve yapmaya başlamama neden oldu ve genel olarak da Delve'in önceki zamanlara göre daha ödüllendirici olduğunu da göz önüne alırsak en kolay ve risksiz currency kasma yerlerinden biri haline geliyor. Build'inizin gidebildiği kadar derinliğe inin, zorlanmaya başlarsanız da 5-10 seviye geri dönüp yatay olarak devam edin. Böylece sorunsuz bir şekilde Delve'i farmlayabilirsiniz. Üçüncü sırada ise bir başka eski ama ödüllendirici lig mekaniği olan Heist var. Her ne kadar Delve'e göre başlangıcı biraz daha zaman alsa da rogue'larınızı level atlatıp itemlarını biraz dizdikten sonra Heist oyun içerisindeki en ödüllendirici içeriklerden birisi haline geliyor. Lira Arthain Atlas bölgesindeki Heist pasiflerini alarak bu bölgedeki mapleri farmladıkça hızlı bir şekilde Blueprint, kontrat ve Rogue Marker biriktirebilirsiniz. Özellikle Lockpicking kontratları verdikleri currency ödül türü sayesinde harika ve tutarlı bir gelir sağlıyorlar. Blueprintlerden gelen replika unique'ler ve alternatif quality gemler de oldukça tercih edilen şeyler arasında yerlerini alıyorlar.
Dördüncü sırada ise hem Scourge mekaniğinin buna uygun olmasından hem de Atlas değişikliklerinden faydalanan bir yöntem var. Düşük tier map farmı. Scourge mekaniği yüksek tier maplerde çok ekstra bir getiri sağlamıyor. Yani Tier 1 map'te yaptığınız Scourge ile Tier 16'da yaptığınız Scourge arasında çok önemli bir fark yok. Bir önceki lig olan Expedition'a örnek verecek olursak, yüksek tier map'lerden düşen yüksek tier logbooklar Expedition'ın en önemli parçasıydı. Scourge'de böyle bir şey olmadığı için düşük tier map'leri hızlıca farmlamak oldukça iyi bir yöntem haline geliyor. Özellikle Atlas'ınızdaki favori map slotlarını açtıktan sonra bir bölgedeki spesifik bir düşük tier map'i harcadığınızdan daha fazla düşürmek rahatlıkla mümkün. Bu map'ler içerisinde en çok tercih edilenler Tier 1 Haunted Mansion ve Tier 3 Tower map'i. İkisinin de hem layout dediğimiz genel map düzeni Scourge mekaniğine uygun ve çok geri dönmenize gerek kalmadan tüm map'i temizlemenizi sağlıyor. Haunted Mansion'da mob sayısı çok daha yüksekken Tower map'inde de Nurse isimli Divination kart düşebiliyor. Bu kartlarda bize yine Headhunter ödülü veren Doktor kartını veriyor. Bu da oldukça güzel bir yan getiri sağlıyor. Ayrıca bu map'ler düşük tier olduğu için Delirium Orb'larla veya da Magic Find Gear ile bile çok rahat bir şekilde temizlenebiliyor. Son olarak ise yine daha önceki currency videolarında hep üzerinden geçtiğim ve spesifik bir şeyden çok genel mentaliteyle alakalı bir şey var. Currency kasmak için ne yaptığınızdan çok nasıl yaptığınızın önemli olması. Hangi yöntemi seçtiyseniz onu efektif bir şekilde yaptığınızdan emin olun. Bunu yaparken oyalanmamaya çalışın ve gereksiz zaman harcamayın. Örneğin ben genelde farm moduna girdiğim zaman bir yandan dizi, film, YouTube videoları izliyorum veya podcastler dinliyorum. Böylece hem gerçek hayattaki zamanımı daha iyi kullanıyorum hem de oyun içerisinde daha fokuslu bir halde oluyorum ve beynimi de otopilot moduna sokuyorum. Bu da oyun içerisinde dikkatimin dağılmasını önlüyor ve 1-2 saat gibi kısa bir süre oynasam bile o süreyi efektif bir şekilde kullanıp hızlıca güzel bir farm yapabiliyorum. Tabii ki bu oyunu iş haline getirip eğlencesini kaçırın anlamına gelmiyor. Ama en azından farm yapma kısmına bu şekilde bakarsanız 1-2 saat verimsiz bir şekilde oyunu oynadıktan sonra elinizde hiçbir şey olmadığını fark edip moralinizin bozulmasını önleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz veya tartışmak istediğiniz bir konu varsa Discord kanalına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.